Herkese merhaba arkadaşlar, ben Celal, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün diğer videoda olduğu gibi yine limana geldim. Aynı yerdeyim. Diğer tarafa gitmek istemedim, neden derseniz çok kalabalık. Saat beşte geldim buraya. İlk açıldığında geldim, saat beşte açılıyor. Bugün çok güzel balık alacağımızı düşünüyorum. Neden derseniz hava çok güzel olmaya başladı yavaş yavaş. Uskumrular inşallah bu tarafa doğru gelmeye başlıyor. İnşallah onu da almaya çalışacağım. Bakalım şansımıza hangi balıklar gelecek. İyi seyirler. Videoya başlamadan önce hemen size şuraları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Atacağımız yerler böyle yerler. Ben direkt limanın sonuna doğru geldim. Şu hemen gördüğünüz yerden atılmıyor. Yasak. Sadece dip oltası atılıyor oradan. Liman uzun. Böyle sonuna kadar gidiyor zaten. Benim atacağım yerde böyle. Buradan oltamı hazırladım. Yine aynı oltam. Diğer videoyu izleyenler biliyor. Ucunda tüylerim var. yedi tane. Şöyle göstereyim hemen size. Aşağıya doğru gidiyor. En alt kısmında da şöyle yüz gramlık bir kurşunum var. İleri atmak için. Şöyle oltamı da göstereyim tekrar sizlere. üç bin dört yüzlük. Kamışım da üç kırk, elli, yüz elli atarlı. Avımıza başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk atışımı yaptım. Hava daha tam aydınlanmadı ama olsun. Atışlarımı başlatmak istedim. Aldım be. Aldım be. Oo, yavaş çekiyorum bu sefer. Yavaş çekiyorum bu sefer. Oo, inşallah üzerinde uskumru vardır ya. İnşallah çok güzel kafa atıyor. Çok güzel kafa atıyor arkadaşlar. Oo, büyük ihtimal. Oo, çekemiyorum. Çekemiyorum. Büyük ihtimalle uskumru var bunda. Oo, uskumru var bunda. yüzde yüz uskumru var bunda. Çok güzel çekiyor. Çok güzel çekiyor. Gel bakalım, yavaş düşürmeden. Düşürmeden çekiyorum. Hadi bakalım şansımıza bugün. Çok güzel. Çok güzel çekiyor. Kalama bilerek kapalı. Açmıyorum. Çünkü uzak mesafe. Çekmesi çok zor, uzun oluyor. Hadi be, gel be. Çok güzel çekiyor. Evet, üzerinde harika iki tane. Oo, üç tane var. Üç tane var. Biri morina balığı, iki ringa balığı. Çok büyük, güzel. Oo, kaldıramıyorum. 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 Ah. Kaldıramıyorum arkadaşlar. Gerçekten büyük. Üç tane var. Oh, hoppala. Hoppala. Gel bakalım, gel. Boya bak, boya. Boya bak. Morina'nın boyuna bakın. Morina'nın boyuna bakın.
Hemen şöyle çıkarıyorum, size göstereceğim. Çok güzel bir boy. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size şu morina'nın uzunluğunu. Hemen şöyle yaptığım zaman yirmi beş, yani otuz santime yakın. Bunu geri salacağım. Burada izin vermiyorlar. altmış santimin üzerinde olması gerekiyor. Ama çok güzel bir boy. Çok güzel çekti. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel bir balık. Diğer balıklar da burada. Ringa balığı. İki tane. Bunların da boyları çok güzel. Bunları alacağım. Hemen şöyle göstereyim. Bunu da salıyorum hemen tekrar arkadaşlar. Git bakalım. Evet, aldım be. Aldım be. Oo, çok güzel kafa atıyor. Büyük ihtimalle yine büyük bir morina balığı. Oo, kalamayı nasıl alıyor? Kalamayı nasıl alıyor? Oo, bah. Ya buranın en gıcık yanı şu kaya, beton, bir de uzağa atma meselesi. Yoksa görüyorsunuz çok güzel balıklar var. Affetmiyor, güzel çekiyor. Düşmeden. Evet, çok güzel çekiyor. Gel bakalım, gel. Çok güzel çekiyor, gel. Üstünde ringa balığı yüzde yüz var. Onun oynaması. Ama arkasında büyük ihtimalle morina balığı da olabilir. Çünkü çok ağır çekiyor. Ya da evet, görüyorum şu an. Suyun üstünde bir tane görüyorum şu an. İki tane var. O ringa balığı. Ve diğeri neymiş? Hayır, düşme düşme düşme. Üç tane ringa balığı var. İki, biri düştü. İki tane. İki tane çok güzel boy. Boyları çok güzel. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Boyları gerçekten güzel. Huh, almaya başladık. Devam edelim. Güvenlik gelmeden. Şunları bir hemen şunun içine koyayım. Yoksa geliyor. Dırdır yapıyor. Niye bunlar burada diye. Hemen şöyle koyayım. Evet, güzel gidiyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oltamı bıraktım. Karşıya bir fok balığı geldi. İnşallah suyun üstüne çıkar. Sizlere gösterebilirim. Evet, şu karşıda çıksa tekrar kafasını çıkarıyor, geri iniyor.
Aldım, yapıştırdım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer balık bir başladıysa arda arda geliyor. Şeyden korkmuştum ama ya. Bu fok balığından korkmuştum. O geldiği zaman balık olmaz diye. İnşallah düşmemiştir. Gel bakalım. Evet, şu an üzerinde bir tane var. O da küçük bir morina balığıymış tekrar. Seni istemiyoruz. Git buradan. Şöyle göstereyim ikinci ya da üçüncü. Bir tane büyük almıştık. Onu da tekrar saldık. Bu da daha küçük. Şöyle göstereyim. Git bakalım. Git. Karşı tarafta atanlara da baktım da onlara da kaldırmadılar daha yani. Şöyle destekle böyle tek tük balık alıyorlar. Biraz daha bekleyelim bakalım. Olacak ama ya. Hafif tekrar çarptırıyorum yine. Evet, şu an üzerinde var. Üzerinde var. Üzerinde var. Çok güzel. Oo, güzel yapıştırdım. Güzel yapıştırdım. Güzel yapıştırdım. Güzel yapıştırdım. Şöyle çekeyim, belki kameradan görükür. Evet, çok güzel. Gel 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 gel. Yine bayağı uzağa attım arkadaşlar. İnşallah küçük bir morina balığı değildir ama öyle çekmiyor. Ringe olabilir. Gerçekten güzel çekiyor. Şu an üzerinde bir, iki, üç, dört tane görüyorum. Düşmezse o birini düşürdüm. Boylara bakın. Boylara bakın. Boylara bakın. Boylara bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Boylar güzel. üç tane var üzerinde. Şöyle. Evet, aldım. Evet, aldım arkadaşlar. Ufak bir yer değişikliği yaptım. Sol tarafa geçtim.
Evet, ilk attım burada. Hemen balığı aldım. Gel bakalım. Gel bakalım. Ya morina balığı yine ya. Yemin ediyorum balon balığı gibi oldu ha burada. Şuna bak. Git. Tekrar attım. Evet, yapıştırdım. Yapıştırdım. Vallahi aldım yine. Yine aldım. İnşallah. Oo, güzel çekti, güzel çekti. İnşallah morina balığı değildir yine. Düşürmeden alabilirsem ne güzel ya. Evet, güzel bir ringa balığı. Oo, bala. Oo, boya bak. Boya bakın arkadaşlar. Çok güzel. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. yirmi beş santim bir karışım. Yani yirmi yedi yirmi sekiz santim. Aynı yere tekrar atıyorum durmadan. Tekrar aldım. Be ooo. Oo. Oltaya bakın, oltaya bakın, oltaya bakın. Oltaya bakın. Yüzde yüz uskumru ya da çok büyük bir balık. Şuna bakın ya, çekemiyorum. Kalamayı açamam. İmkanı yok, açamam. Kaçar. Gel lan, neymiş bakalım. Gel bakalım. Oo, çok iyi çekiyor. Çok iyi çekiyor ya, çok büyük bir balık. Evet. Oo, bir, iki, üç tane büyük morina balığı. Onu nasıl çekeceğim ben? Kaldıracağım buradan. Hadi bakalım. Ya en gıcık yanı bu ya. Oo, hoppala. Şunların boya bakın arkadaşlar. Üç tane. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama üç tane büyük morina balığı. Yani büyük büyük dediğim de yirmi beş santim yani. O ilk yakaladığımdan daha küçükler. Ama bu kadar geleceğini beklemiyordum ya. Eğer bu balıklar buradaysa yüzde yüz bunun daha büyükleri de var aşağıda. Birazdan yüz gramlık kurşunu çıkarıp sahte takmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim sizlere de.
Şu bir arkadaşlar. Şu iki. Hemen götüreyim atayım bunları da. İki. Üçüncüyü de atayım. Bu ne olmuş senin göbeğine ne olmuş? Şöyle. Git bakalım. Evet arkadaşlar. Son bir atış daha yapıyorum. Yavaş yavaş avımı sonlandırmak istiyorum. Bir süreden sonra insan yoruluyor. Sürekli omuz havada. Olta çekmekten bir de uzak mesafe. Güzel av oldu. Hiç yoktan zevkimizi aldık. Birkaç tane de eve götürecek balığımız oldu çok şükür. Bakalım son atışta da eğer birkaç tane daha ringa balığı gelirse güzel olur bizim için. Haydi bakalım. Hafif yağmur da başladı şimdi. Az da hava inmeden bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel bir av olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz her attığımızda neredeyse balık geldi. Ardı ardına balık aldık. Morina balığı da aldık. Ringa balığı da aldık. Şansımıza uskumru daha çıkmadı. İnşallah bir dahaki videolarda size göstermek istiyorum. Çünkü öyle bir vuruyor ki, öyle bir geliyor ki geldikleri zaman beş tane altı tane ardı ardı alabiliyorsunuz. İnsanlar da o yüzden bugün buraya bu şekilde geldi. Atmaya başladılar. Büyük ihtimalle onlar da duymuş benim geçen de videoda olduğu gibi. Takip edip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.